Sizleri geleceğinizi teminat altına almaya davet ediyoruz. Hasan Kemal Yardımcı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. bin dokuz yüz doksan beş bin dokuz yüz doksan altı eğitim öğretim yılında eğitim öğretimi açılan okulumuz her geçen yıl büyüdü ve büyümeye devam ediyor. Şimdi gelin sizlere okulumuzu ve bölümlerimizi tanıtalım. Okulumuzda denizcilik alanında gemi makineleri dalı, gemi yönetimi dalı, gemi yapı alanında gemi inşa dalı, gemi boru donanım dalı bulunmaktadır. Modern şartlarda on bin iki yüz metrekare alanda beş katlı binamızda yedi yüz yirmi öğrenci kapasitemizle okulumuzda otuz iki derslik, denizcilik ve gemi yapım uygulama laboratuvar ve atölyeleriyle iki yüz elli kişilik konferans salonu, öğrencilerimizin kendilerini geliştirecekleri ve vakit geçirecekleri birçok alan yer almaktadır. Mezun olan öğrencilerimiz ülkemizin prestijli üniversitelerinde alanları ile ilgili bölümleri kazanarak geleceklerine çoktan yön vermeye başladılar bile. Sektörde nitelikli bireyler yetiştirmeyi amaçlayan Hasan Kemal Yardımcı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi bilimsel gelişmeleri yakından takip ediyor. Son sistem laboratuvar ortamında sunulan eğitimlerin yanı sıra dokuzuncu sınıflarda matematik, fizik, kimya, biyoloji ve Türk Dili ve Edebiyatı derslerinde not ortalaması yüksek olan öğrenciler onuncu sınıfta Anadolu Teknik Lisesi'ni tercih ettiklerinde Anadolu liselerinde verilen derslerin aynısını alarak üniversitelere yerleşebilmekte, ayrıca denizci ya da gemi adamı olma onurunu yaşamaktadır. Bunun yanında yabancı dil laboratuvarlarında dil dersleri, yüzme, uygulamalı gemi çizimi, denizde güvenlik, C N C plazma kesme, her türlü kaynakçılık yöntem ve teknikleri, uygulamalı simülatör eğitimleri, ayrıca on birinci sınıf öğrencilerimiz denizcilik alanında gemi yönetimi ve kaptanlığı veya gemi makine zabitliği dallarını, gemi yapım alanında gemi inşa ve gemi donanım dallarını seçebiliyorlar.
Okulumuz eğitim kadrosu ve donanım olarak Denizcilik Müsteşarlığı tarafından yapılan denetlemelerden geçerek uluslararası alandaki gemilerde çalışabilecek gemi adamı yetiştirmek üzere akredite edilmiş sayılı okullardandır.
Denizcilik alanı ülkemiz ve dünya denizcilik sektörüne öğrenci yetiştiren bir alandır. Alan adı altında iki tane dalımız vardır. Bunlar gemi yönetimi ve gemi makineleri işletme dalı. Bu dallardan mezun olan öğrencilerimiz Türk ve e, dünya denizcilik filolarında makine zabiti ve güverte zabiti olarak görev yaparlar.
Bizim okulumuzu bitiren bir öğrencimiz gemi inşaat teknisyeni olarak işte e, tersanelerdeki gemi inşaat mühendisleriyle beraber çalışma imkanı ve olanağı bulmaktadır. Alanımızdan mezun olan öğrenciler en önemlisi de meslek öğreniyorlar ve bu meslek öğrendikleri meslekte de kendi geleceklerini kazanma imkanına sahiptirler.
Şimdi bizim okulumuzda eğitim programları içerisinde var olan iki farklı simülatör sistemlerimiz öğrencilerin özellikle son sınıflarda yetiştirilmesi için yoğun bir eğitim faaliyetlerinin içerisinde yer almaktadır. Biz sadece simülatörde değil de gerçek cihazlarla da öğrencilerimizi yetiştirmek amacıyla son olarak kurduğumuz gemi seyir sistemleri ve e, haberleşme sistemlerine ait cihazları da kurmuş bulunmaktayız.
Bu imkanları öğrencilerimize sunmaktan duyduğumuz gururun yanı sıra prestijli üniversitelerde okuyan ya da mezun olan öğrencilerimiz ise bizlere ayrı bir mutluluk vermeye devam ediyor. Şimdi bu prestijli aileye katılmak isterseniz sizleri geleceğinizi garanti eden okulumuza bekliyoruz. Kamu ve özel sektörde rahatlıkla iş bulabileceğiniz bölümlerimiz ve deneyimli, alanlarında tecrübeli eğitim kadromuzla prestijli gelecek sizleri bekliyor. Disiplini elden bırakmayan, bunu hayat boyu öğrencilerine aşılayan Hasan Kemal Yardımcı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi her geçen gün büyümeye ve dünya deniz sektörüne kaliteli personelleri sunmaya devam ediyor.
Sevgili öğrenciler, okulumuz Hasan Kemal Yardımcı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi kendini ispatlamış, kaliteli bir eğitim kurumu niteliği taşıyan ve kendisine emanet edilmiş olan Türk gençliğinin hizmetindedir. Temel insani değerler doğrultusunda öğrenci merkezli, uygun ve sürekli kendini yenileyen bir eğitim gerçekleştirmektedir. Okul için değil, hayat için öğreniriz deyişini temel alır. İnsani ve mesleki başarıyı tüm yönleriyle geliştirmek kurum kültürümüzün en önemli hedeflerinden biridir. Sevgili öğrenciler, Hasan Kemal Yardımcı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, bilgi aktarımının gerçekleştirildiği ve öğrenim sürecine anlam katan bir okuldur.
Öğrenciye kendini bulma yolunda öncülük eder. Eğitim camiamız her öğrenci için ayrı bir özen ve dikkatle öğrencilerin öğrenme becerilerini geliştirmek kaygısıyla okul başarısına önem veriyor. Onlar için en iyi eğitim şartlarını sağlıyor ve onlarda öğrenme arzusunu uyandıran, bilinçlerini harekete geçiren ve kendileri ve etraflarını çevreleyen dünya hakkındaki sorulara cevap vermelerine imkan veren modern bir eğitim anlayışının oluşması için gayret sarf ediyoruz. Eğitim anlayışımızda her gencin tek bir birey olduğu gerçeğini hiçbir zaman aklımızdan çıkarmıyoruz. Bu gerçekten yola çıkarak her bir öğrenciyi ayrı ayrı ele alıp her birine ayrı özen ve dikkati gösteriyoruz. Hasan Kemal Yardımcı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi sürekli gelişen ve düşünce tarzlarının değiştiği bir dünyaya adapte olmayı ve bilgi edinme koşullarını araştırıp bulmayı, kişisel gelişime ve iş hayatına hazırlık yolunda birlikte çalışmayı ve bununla birlikte kendi eğitim tarzında farklı yöntemler uygulamayı kendisi için bir görev bilmektedir. Sevgili öğrenciler, Hasan Kemal Yardımcı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi eğitimde kalitenin öncüsüdür. Geleceğini teminat altına almak isteyen tüm öğrencilerimizi okulumuza bekliyoruz.
Haydi gençler, gördüklerinizden daha fazlasını bulacağınız okulumuz sizleri bekliyor. Unutmayın, gelecek için tercih bir kere yapılır. Doğru tercih için sizleri aramıza bekliyoruz. Sizleri geleceğinizi teminat altına almaya davet ediyoruz. Hasan Kemal Yardımcı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi.